Merhaba, ben Lilith. Lilith'in Korku Atölyesi'ne hoş geldin. Korkmaya hazır mısın?
Saat gecenin iki buçuğuydu. Laptopumun başında oturmuş, amaçsızca sayfalarda gezerek zaman öldürüyordum. Uzun bir iş günü için hazırlanmaya başlamama yalnızca üç saat kalmıştı. Sandalyemde arkama yaslandım ve boynumu biraz rahatlatmaya çalıştım. Gevşediğimi fark edince yatağıma girip geceyi sonlandırmayı düşündüm. Ancak beynim sürekli internet sayfalarında gezinmekten aşırı ölçüde uyarılmıştı. YouTube'da önerilen videolara tıklayarak ölümcül bir videolar döngüsünün içinde buldum kendimi. Masaya doğru baktığımda klavyemdeki ufak kırıntıları fark ettim. Hemen üstümdeki sivitin kollarını kullanarak klavyemin üzerindeki kırıntıları temizlemeye çalıştım. Tuşların arasına saçılmış birçok kırıntıyı incelerken kendi kendime düşünüyordum. Bilgisayar başında bir şeyler yemeyi bırakmalıyım. Beni yargılamayın, eminim siz de yapıyorsunuzdur. Klavyemi biraz temizledikten sonra bu çabanın boşuna olduğunu düşünüp tekrar ekrana döndüm. Klavyemin temizleme işleminin sonucunda Google arama çubuğunda büyük bir harf karmaşası yapmıştım. O gece üçüncü kez adımı Google'da aratmayı düşündüm. Ancak daha sonra üç saatlik uyumamın önümüzdeki sekiz saatlik vardiyamı atlatmama yardımcı olabileceğine karar verdim. Tam ayağa kalkacaktım ki ekranımın köşesinde aniden küçük bir kare belirdi. Düz beyaz ve üzerinde kırmızı bir çerçeve vardı. Koyu mavi harflerle bu link altmış saniye içinde kaybolacak yazıyordu. Altında küçük bir zamanlayıcı altmıştan geriye doğru saymaya başladı. Güzel deneme. Muhtemelen düşük bütçeli bir web sitesi veya internet dolandırıcılığı. Beni anketlerine katılarak kredi kartı bilgilerimi vermem için kandırmaya çalışıyor. Böylece ücretsiz bir iPad kazanabilirim. Sayılar kırktan geriye doğru sayarken bu bağlantının beni nereye götüreceğine dair merakım gitgide artmaya başladı. Fareyi kutucuğun üzerine getirdim ve sonra kendimi durdurdum. Ya bu bağlantıya tıkladığımda bilgisayarıma virüs bulaşırsa?
Laptopumu kapatmak için masaya doğru uzandım. Ya F B I beni yasa dışı bir web sitesinin linkine tıklamam için kandırmaya çalışıyorsa? Laptopumu tam kapatmak üzereyken durdum. Ya bu gerçekten hayatta bir kez karşılaşacağım bir fırsatsa ve bu bağlantıya tıklayarak daha önce hiç kimsenin görmediği bir şey görme şansı yakalayacaksam? O linkin beni nereye götüreceğini bilmeme düşüncesinin beni deli edeceğini ve uykumu kaçıracağını biliyordum. Bu yüzden dizüstü bilgisayarımın ekranını tekrar yavaşça kaldırdım. beş, dört, zamanlayıcı bire ulaştığında bağlantıya tıkladım. Ekranımda yeni bir sayfa belirdi. Sanki bir video açılıyormuş gibi görünüyordu. Gördüğüm tek şey karanlık bir canlı yayın videosuydu. Birkaç saniye boyunca tam olarak nereye bakmam gerektiğini anlamaya çalışarak öylece kaldım. Belli belirsiz birinin silüeti vardı. Acaba bu link beni rastgele bir kişiyle canlı yayın sohbetine mi yönlendirmişti? Merhaba, merhaba. Beni duyabiliyor musun? Beni, Beni duyabiliyor musun? Yayının diğer ucundaki kişinin bilgisayarından sesimin yankılandığını duyabiliyordum. Ama ses yankılanmasına rağmen hiç hareket etmeden öylece durmaya devam etti. Tam bir dakika boyunca hiçbir şey söylemeden orada öylece oturdum. Canlı yayındaki kişinin yanıt vermesini, hareket etmesini ya da herhangi bir şey yapmasını bekledim. Tüm bu süre boyunca orada öylece oturdu. Neredeyse hiç hareket etmedi. Sonra ekranın köşesinde arka planda duran başka bir figür gördüm.
Arkadaki figür hareketsiz bir şekilde orada duruyordu. Ama daha sonra tuhaf bir şekilde sallanmaya başladı. Bu şey her neyse insan gibi görünmüyordu. Hareketleri çok garipti ve doğal değildi. Bu durum bir dakika boyunca devam etti. Sonra durdu ve kaskatı kesildi. Başını yana doğru sallamaya başladı ve gittikçe hızlanıyordu. Diğer kişi ise sanki arkasında olup bitenden habersizmiş gibi hareketsiz duruyordu. Sonra bakışlarımı tekrar arkadaki figüre çevirdim. Figür yavaşça ekranda oturan kişiye doğru yaklaşmaya başladı. Ekranın önündeki kişi hala hareketsiz bir şekilde oturmuş ekrana bakıyordu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Neden neler olduğunu fark etmiyordu? Uyuşturucu mu almıştı? Bu bir tür şaka mıydı yoksa psikopat biri tarafından Dark Web'de yayınlanan sapık bir film miydi? Karşımdaki kişiyi yakınında duran o tuhaf figür konusunda uyarmak için bağırmak istedim. Keşke görüntü daha net olsaydı. Tam her şeyin bitmek üzere olduğunu düşündüğüm anda hareket eden figür durdu. Ve sonra yavaşça aşağı doğru eğilmeye başladı. Artık ekranın önünde oturan kişinin arkasındaki figürü göremiyordum. Biraz olsun rahatladıktan sonra karşımdaki gizemli kişiyi daha iyi görebilmek için ekrana doğru eğildim. Ve o anda oturmakta olan kişinin de eğilmesi beni şaşırttı. Bu kişi beni taklit mi ediyor? Daha sonra bilgisayar ekranımın üst kısmında küçük bir ışık gördüm. Yeşil bir ışıktı. Tam o sırada kamera lensimin aşırı derecede tozlu olduğunu fark ettim. Diğer uçtaki kişinin beni fark etmemiş olması normaldi. Kolumu uzattım ve kamera lensindeki tozu nazikçe sildim.
Bakışlarımı tekrar ekrana çevirdiğim anda kalbim hızlanmaya başladı. Bunca zamandır baktığım kişi aslında benmişim. Bu görüntülü sohbet değildi. Sadece dizüstü bilgisayarımın önünde otururken kaydedilmiş bir görüntüydü. Sonra bir anda görüntü ekrandan kayboldu. Her şey kafamda oturmaya başladığında birden aklım başıma geldi.
먹겠습니다.
Eğer bu benim kaydımsa arkamdaki figürün de gerçekten var olduğu anlamına gelir. O gece iki hata yaptım. İlki o linke tıklamak. İkincisi ise masamın altına bakmaktı.
우와, 이게 떡집에서 산 떡이라서 떡이 너무 맛있어요. 면.